Merhaba arkadaşlar. Bugün size elli adet ejderha bekçisi sandığı açılımı yapacağım. Toplam elli adet ejderha bekçisi sandığı yaklaşık on won değerinde. E, açımlardan on M'den altmış M'ye kadar sandık başına yank gelebilmekte. Ve bu sandıklardan ejderha alevi çıkarabilirsek, yani en az beş adet ejderha alevi çıkarabilirsek belki kâra geçebiliriz. Evet, açıma başlayalım. Şöyle açalım bilgi kısmını.
Evet arkadaşlar, elli adet sandıktan bu iki envanter dolusu çıktı. Şimdi bu iki envanterde neler var? Güçlendirme çekmeceleri var. Güçlendirme kutuları ve misleme kutularını attım. Ee, bunların bir kısmını da atmıştım. Runik kılıçlar falan. Yani burada ejderha alevi dediğimiz yaklaşık seksen M ile bir won arasında giden. on bir tane beyaz inci yaklaşık elli altmış M değerinde. Başka şöyle geziniyoruz. Pet kitapları var. Genç pet kitabı yirmi beş adet çıkmış. Zırh planı. Efsunlu olarak item gelmiş mi diye bakalım. Şu şekilde iki efsunlu burada var. Usta savaşçı kaskı yok. Yani on won karşılığında elli adet sandık açtık. on won karşılığında da Young ve item geldi diyebiliriz. sıfıra sıfır diyebiliriz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Like a Hellcat.